Daha sonrasında e, Fenerbahçe otobüsü, takım otobüsü stada gelirken stada yaklaşık yüz yüz elli metre mesafede yine e, bir grup e, Kayseri taraftarı olarak görünen ama Kayseri taraftarı demeye dilimiz varmıyor çünkü e, hiç de öyle bir hava yoktu. E, gün, iki gündür buradayız. Bundan önceki deplasmanlara geldiğimizde de Kayseri taraftarının hep E, o sıcak misafirperver görüntüsü, Kayseri halkının e, sıcaklığını görüyorduk. E, orada e, bir şekilde kendini Kayseri taraftarı olarak e, e, tanıtmaya çalışan, e, öyle görünen bir grup Fenerbahçe takım otobüsüne taşlı saldırıda bulundu ve e, saldırı sonrasında Fenerbahçe takım otobüsünün camları kırıldı. Özellikle e, kaptanımız e, otobüs e, şoförü Cemal Karakış'ın olduğu bölümdeki e, cam patladı. Diğer arka bölümlerdeki camlarda da patlamalar var. E, şükür ki kimsenin sağlığına, canına bir şey olmadı. Ama gerçekten çok tatsız şeyler yaşanıyor. Gün içinde zaten şehrin belli noktalarında daha önce hiç görmediğimiz, Kayseri'de hiç alışmadığımız bu tür olaylar sıkça yaşandı. Fenerbahçe taraftarlarının olduğu noktalara gruplar halinde saldırılar vardı. E, polis sürekli olarak bunları önlemeye çalıştı. Güvenlik önlemleri almaya çalıştı ama son olarak Fenerbahçe takım otobüsünün geldiği dakikalarda e, burada stat çevresinde daha önceden hazır bekleyen ve buldukları taşlarla bir anda saldırıya geçen e, bu grup e, polisin müdahalesine kadarki süreçte Fenerbahçe takım otobüsüne bir hayli zarar verdi. E, tabii otobüs içinde oldukça gergin anlar da yaşandı. E, özellikle e, camların kırıldığını ve e, içeride futbolcuların da bir hayli gerildiğini, e, teknik heyetin de bir hayli gerildiğini sizinle paylaşabiliriz. Bunun üzerine şu anda bizim bulunduğumuz noktaya kadar da gelen e, biber gazı e, müdahalesi oldu ve polis biber gazıyla bu gruba müdahale etti. Olayların daha fazla ileri gitmesi engellendi ama ister istemez maç öncesinde bu olaylar e, maçın önüne geçti. Şu anda gerçekten de tatsız olaylar yaşanıyor. Hala stat çevresinde e, farklı noktalarda yine belli küçük e, gruplar halinde de olsa arbedeler yaşanıyor ve polis e, bu e, yaşanan gerginliklerin önüne geçmek için yoğun çaba sarf ediyor. Kayseri'de Kadir Has Stadı'nda e, gerçekten de tatsız görüntüler var. E, işin garip tarafı Kayseri'de bu tür olaylar hiç yaşanmazdı. Burada e, basın mensubu arkadaşlarla da bunu konuşuyoruz. Stat'taki görevlilerle de yetkililerle de konuştuğumuzda böyle bir tablo var. Bu Kayseri'nin havası değil. Kayseri hiç bu tarz şeyler olmuyordu, yaşanmıyordu ve genellikle iki takım taraftarları beraber zaman geçirebiliyorlardı. Ne olduysa şu anda oldu. Ne olduysa bu sefer oldu. Ve e, daha önceden planlı bir şekilde e, Fenerbahçe takım otobüsünü bekleyen bu grup e, saldırıda bulundu ve taşlı saldırı sonucunda e, takım otobüsünün camları kırıldı.